Mesela ben çalışırken arabanın bir şeylerini söküp takarken, video çekerken genelde otoparkta çalışıyorum ya da gündüz işim olduğu için ya da sıcak olduğu için hep akşama kalıyor benim işlerim ve karanlıkta çalışmak ya da video çekmek zorunda kalıyorum ve videolar çekerken her zaman aydınlık olması lazım. Bunun için en çok kullandığım şeylerden biri. Godox'un ışığı da var bende, Ulanzi'nin de. Ama onlar bu kadar etkili olmuyor. Özellikle yani şunun şöyle asılması kampa giderken falan çok etkili bir ışık. Şu şekilde horozun bir tane ışığı hem göstergeli, şarj edilebilir. Type-C'den şarj ediyorsun, U S B'den telefonunu şarj edebiliyorsun. Üstünde bir güneş paneli var. Şöyle üç dört modlu çok güzel bir ışık. Aşırı işlevsel yani. Şurada çalışıyorsun, Godox'u Modox'u yapıştırırsın, Ulanzi yapıştırırsın. Onlar kullanıyoruz. Kamera için onlar önemli ışıklar ama şuna basıyorum bir defa. Işığı açılıyor. Şuraya asıyorum. Aşırı işlevsel oluyor. Şu şekilde buraya asıyorum mesela çalışırken çok güzel. Hem video için şu sağ olsun sensörlü lambalar sürekli yanıp söndüğü için insanı çıldırtıyor. Mesela şunu şuraya takıyoruz şöyle. Şuraya ağırlık veriyoruz, söküyoruz. Geçen kayış sökme videosunda şöyle aydınlatmamızı yaptık. Ekstra diğer kameranın ışığı da vardı ama şu şekilde çok güzel işlevsel oldu. Bu tarafa çalışırken şu tarafa asıyorsun. İstediğin tarafa asıp çalışabiliyorsun. O da mı olmadı? Üstünde mıknatısı da var. Bazı yerlere şöyle mıknatısıyla yapıştırıp da asabiliyorsun ama mıknatıs çok güçlü değil. Yani buraya Ulanzi'yi sağlam yapıştırıyorum ama bu tutmuyor. Ama askısı yeterince iş görüyor bence. Kri, e, tripod diyorum. Tripod yeri de var. Tripoda da bazen takıp tutturabiliyorum. Şu şekilde bayağı işlevsel bir ışık. Çoğu yerde benim işimi görüyor bu yani. Çektiğim çoğu videoda da bu ışığın etkisi var. Asıyorum buraya, videomu rahat rahat çekiyorum, aydınlatmamı sağlıyorum ya da video çekmiyorsam bile çalışırken bu ışığın altında çalışıyorum. Çok işlevsel oluyor.